Hadi bakalım göreyim seni Fezai. Sabah baskısına yetiştir gazeteyi.
<laughs> Ayıp ediyorsun tertip. Sen bu işi bana emanet et. Gerisine karışma.
İyi tamam uzatma. Şişt, dikkat et. Pusuya düşürmesinler seni. Tamam?
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi hadi. Hadi dikkat et. Hadi yürü git. Allah'ım yüzümüzü kara çıkarma yarabbim.
Ramazan, vallahi bu gazete işi iyice çocuğun gibi bir şey oldu.
He vallahi öyle oldu Asuman. Ben bu matbaada çalıştığımdan beri kendimi buldum resmen ya.
Öyle oldu. E ama ben sana ne zamandır diyorum ya, seni yazmayı bırakmaman lazım. Bu yazı çizi işleri seni böyle ayakta tutuyor.
Eyvallah Asuman. Vallahi sen bana böyle destek olduğun sürece var ya ben ölene kadar yazar çizerim Asuman. Ayrıca gazete çocuğumuz gibi oldu ya. Bakarsın başka çocuklarımız da olur. Ne diyor?
Anlamadım. Dergide mi çıkaracaksın?
Ne dergisi Asuman ya? Evleneli diyorum. Hani epey oldu ya. Yani bakarsın genetik kodlarımızın karışımından gözleri sana benzeyen, bıyıkları da bana benzeyen küçük küçük Ramazanlar yaparız. Hı?
Yok. Ee, yok ben şu an hiç hazır değilim Ramazan.
Ben hazır. Ne oluyor Asuman? Hazır olacak ne var ya bunda? Allah Allah. Bir paket bez, pudra, zıbınlık. Bitti gitti yani. Nedir?
He tabii tabii. Ama söylemeyi unuttuğum birkaç şey daha var canım. Ben hemen hatırlatayım sana. Gece uykusuzlukları, bitmek bilmeyen ağlamalar. Acaba hasta mı olacak stresleri? Ya ben şimdi böyle düşününce bile bir hoş oldum ya. Hem benim daha okulum var. Daha biz yeni bir düzen oluşturuyoruz. Hem sen merak etme kocacığım. O günler de gelecek inşallah. Ama şu anda hiç müsait değilim, haberin olsun. Görüşürüz.
İyi o zaman. On yıl sonra yaparız çocuğu da. Artık çocuğu da bize ana baba değil, dede nene der. Yapacak bir şey yok. Git. Git anne. Yapacak bir şey yok.
Helal olsun bu senin tertibine ya. Vallahi gazete yetiştiremiyoruz millete gazete.
Eyvallah Necati abi. Öyledir benim tertibim. Hadi ben kaçtım.
Haydi güle güle.
Akrep Burcu. Bizden duymuş olmayın ama bugünlerde arkadaşlarınız tarafından sırtınızdan hançerlenebilirsiniz. Veyahut borç verdiğiniz arkadaşınızdan borçlarınızı alamayabilirsiniz. Adeta güvendiğiniz dağlara kar yağabilir dercesine. Aman ha dikkat.
Ne bakıyorsun la? Nazar mı değdireceğim bana? Kem gözleri.
Hadi la oradan. Zehirli akrep seni.
Sessiz olun la, bir gazete okutmadınız.
Ne oluyor ya? Ya ben size bu gazete bu kahvede okunmayacak demedim mi? Yine nereden buldunuz bunu?
Hayırdır Rıfat? Hakkında çıkan son haberler yayılacak diye mi korkuyorsun?
Ne haberi la? Yine ne yazdı bunlar?
Kahveci Rıfat durduğu yerde durmuyor. Cırcır olayının ardından Gedelli'nin gündemine bomba gibi düşen Rıfat'la ilgili bir iddia daha ortaya atıldı. Bazı saç ekim merkezleriyle irtibat halinde olan Rıfat, Ramazan bayramında dayımgile aile ziyaretine gidiyorum diye saç ektirmeye gidecek.
Ne yok yok ben ektirmiyorum saç. <laughs> Benim saçım var, ben ektirmiyorum, uydurma haber.
Tabii tabii kesin öyledir.
Gülmeyin la! Hayır niye gülüyorsunuz, var benim saçım. Ee, ne? Ulan Ramazan. Ulan Ramazan ben sana bunun hesabını sormaz mıyım?
Oh gitmişler. Allah'ım ben bunlardan kurtulamayacağım herhalde. Bunlar beni parça pinçik edecekler ya. Ne bakıyorsun teyze? Ha, ne bakıyorsun? Hayır ne bakıyorsun? Hiçbir toplum nezdinde nefret öznesi haline gelmiş bir adam görmedin. Hala bakıyor. Neden? Ara! Polisi ara! Jandarmayı ara!
Yalancı haber!
Ramazan! Hani çıkıyordun sen?
Nasıl çıkayım Asuman? Millet doluşmuşlar evin önüne. Bu sefer vallahi kararırlar. Kesin var ya beni parça pinçik edecekler bunlar.
Ya ama ben sana dedim, dedim şu gazete işine biraz ara verin dedim ya.
Nasıl ara vereyim Asuman ya? Sapır sapır okunuyor gazete. Vallahi millette talep patlaması var ha. Yemin ediyorum var ya bunları ben anlamadım yani. Hem isyan ediyorlar hem okuyorlar. Nasıl bir iş anlamadım ben.
E ne yapacağız peki? Ya nikah nasıl geleceksin sen?
Ha? Anam. Taner'in nikahı vardı değil mi? Ben unuttum, aklımdan çıkmış o Asuman ya.
Yani insan kabullenemiyor tabii. Sen de ondan unutmuşsundur. Yani ama gitmezsek de çok ayıp olur. Halime yenge çok üzülür ya.
Doğru diyorsun Asuman, doğru diyorsun da. Sen git en azından. Ben de bir bunlar dağılınca gelirim arkandan, olur mu?
E ya da almazlarsa?
Dağılmazlarsa ben bir yolunu bulacağım Asuman yani. Mucit adamı sonuçta senin kocan mucit yani, bir yolunu bulur merak etme.
İyi madem çıkıyorum ben o zaman. Ama yani ara beni mutlaka. Vallahi merak ederim ben seni. Ee, ben nasıl çıkacağım şimdi?
Ben biliyorum Asuman, dur. Senin kocan yolunu bulur. Bekle, sakin.